ORHAN BURSALI, 14 Kasım 2022 Cumhuriyet. İmamoğlu'na dava açanlara baktım, kim bunlar? Geçmiş seçimlerin Yüksek Seçim Kurulu Başkanı Yargıç Sadi Güven, siyasetin yükselen yıldızı Ekrem İmamoğlu hakkında suç duyurusunda bulunmuş, bize hakaret etti diye. İddianamede kendisi dahil 11 kişi saydım. Yeni YSK üyelerine baktım, iddianamedeki 6 isimden 5'i değişmiş. 10 kişi var yeni listede, henüz bir eksik, atayacaklara duyurulur. Sadi Güven 2020 başında yaş haddinden emekli olmuş. İlginç bir AKP dönemi insanı. Durmadan iktidara büyük hizmetlerde bulunmuş. 2005-2008 arası Adalet Bakanlığı Müsteşar Yardımcılığı yapmış. 2008'de Yargıtay üyeliğine seçilmiş. 17. Hukuk Dairesi'ne atanmış. Türkiye Adalet Akademisi'nde 2009-2014 arası Genel Kurul üyeliği, sonra 2010-2014 arasında da Yönetim Kurulu üyesi olmuş. Yüksek hizmetlerinden dolayı 2013'te YSK Başkanı olmuş. Demek ki 8 yıl boyunca seçimlerde Sadi Güven'le oturup kalkmışız. AKP iktidarının her zaman baş tacında tuttuğu bir insan. Kendisinden, iktidar cenahından hiçbir şikayet duyulmamış ki hep yükselerek AKP için birinci derecede önemli bir görevde tutulmuş. Şüphesiz siyasetin emin insanı. YSK nasıl seçiliyor? Gayet siyaseten emin bir şekilde. 7 asıl ve 4 yedek üyeden oluşuyor. Bunların 6'sını Yargıtay, 5'ini de Danıştay kendi üyeleri arasında gizli oyla seçiyor. Şimdi YSK'yı iktidar cenahında emin ellerde tutmanın yolu biliyorsunuz Yargıtay ve Danıştay'dan geçiyor. Oraları emin ellerde tuttunuz mu YSK'ya seçilecek üyeleri de belirlemiş olursunuz. AKP'nin en azından 2010'dan beri en büyük uğraşı yargıyı siyasetin egemenliği altına alma çabası oldu. Bunu da çok başarılı yaptı. Ha şu da var, seçime katılan siyasi partilerden en son yapılan milletvekili genel seçiminde en çok oy almış 4 siyasi parti ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde grubu bulunan siyasi partiler, o siyasi parti genel başkanları tarafından yetki verilmiş olması şartıyla Yüksek Seçim Kurulu'nda da bir asıl bir yedek temsilci bulundurabilir. Bu temsilciler kurulun bütün çalışmalarına ve görüşmelerine katılırlar ancak oy kullanamazlar. Demek ki bunların hepsi gözlemci olarak oradalar. Düşüncelerini söyleyebilirler ama söylediklerinin hiçbiri dikkate alınmaz. Özellikle tayin edici durumlarda. İtiraz et boşuna. Tıpkı meclis gibi yasa teklifi ver, iktidar yasalarına itiraz et, önerilerde bulun, hiçbirinin kabul edilmemesi gibi yani. Bu durumda bu gözlemciler toplantılara ne derece katılırlar bilmiyoruz. Sadi Güven, belirtelim ki İstanbul Belediye seçimlerinin iptali için AKP'nin yaptığı başvuruya katılmamış, gerekçelerini kanuna uygun bulmamış ve karara itirazlarını yazmıştı. Ama YSK, AKP'nin iptal itirazlarını kabul etmişti. YSK'nın toptan emin ellerde bulunması bunun için önemlidir.
11 yargıç sözlerin kendilerine yönelik olmadığını nasıl görmez? Şimdi temel soru şu. Sadi Güven ve 10 arkadaşı kendilerine hakaret edildiği konusunda herhalde fikir birliği içinde hareket ettiler. Şunu şimdilik bilmiyoruz. Acaba bu davayı açmaları için iktidar cenahından bir yönlendiriş oldu mu, olmadı mı? Nedenine gelince İmamoğlu'nun açıklaması İçişleri'nde oturan ve iktidarın bir numaralı siyaset savaşçısı konumundaki Soylu'yla karşılıklı ahmak atışmasıyla ilgilidir. İddianamede adı geçen 11 yargıcın hiçbiri bunu görmemiş olabilir mi? Son mahkeme başkanı bile İmamoğlu'nun sözlerinin Soylu'ya yönelik olduğunu, Yüksek Seçim Kurulu üyelerine yönelik olmadığını söylediğine göre, baktığımızda önce hakaret olayı kotarılıyor, sonra da mahkemeye ceza ver deniliyor. Bu talimata karşın yargıç vicdanına göre hareket edince Samsun'a atanıyor. Yani baştan sona tepeden kotarılmış bir sahte davayla karşı karşıyayız. Orhan Bursalı.